Kolay gelsin Defo. Hadi biraz da yerleri sil. Yeter süpürge. Bak silme çubuğu şurada. Biraz da yerleri sil.
Biraz.
Evet.
Ama ben
Bak orada silme çubuğu. Ah. Sil sil sil.
koymadım.
Bu akşam yemeği de mi yapacaksın Defne?
Evet.
Yemekte ne var? Salata mı var? Başka ne var?
Bakın salata var.
Başka?
Bakın yok.
Yok.
Evet mi?
Yok, sadece şuraya sür.
Tamam.
Bize biraz da et pişir ya.
Tamam.
Tamam. Eline sağlık şimdiden. Yanına bir de pasta yap Defo.
Şimdi ne yapıyoruz?
<laughs> Şimdi mi yapacaksın? Yoruldun mu?
Oldu.
Belin ağrıdı.
Evet oldu.
Neyse. <laughs> Defo, bir çubukla her yeri sildim vallahi.